Evet arkadaşlar geldim. Videoyu kapatmışım. Durdur deyince video kapanıyormuş. İşte gördüğünüz gibi altın top. Siz moru merak ediyorsunuz. Benim yine tuvaletim geliyor ya. Uf, anlamıyorum. Heh bak mor. Sonra o biraz işte. Heh bu. Tuvaletime gidiyorum. Ye. Ama tutarım arkadaşlar. Sistemi yüklerseniz bunlarla karşılaşırsınız. Laptoplar. Çok güzel laptoplar var ha. Arkadaşlar bazı laptoplar kırılmaz ekranlı var. Ondan dolayı bakmadan alırsanız dolandırılırsınız. Mesela bakın. Nerede? Gördüğünüz gibi siz Temu'dan bakarsınız laptoplara. PlayStation beş. Altın PlayStation beş var. O dokuz milyonuz bu sanırım. Ama orada çok az para. Baksanıza çok az derken bin lira diyebilirim. Çok güzel ama kumandasına bakın.
Benim konuşacaklarım var. Bu benim yüzüme gülen, bu arkamdan bu, burada dolap çeviriyor. Bunun arkasına bakın. Aşağı bir şerefsiz abi.
Araba bile var maşallah. Allah Allah. Nazar değmesin inşallah. Tüh tüh tüh. Peki oyuncaklar. Pokemon kartını aramışım de.
Değerli halkımızın da
Bunların içinden herhalde Pokemon kartı çıkıyor. Nerede?
mağdurum ben. Mağdurun yanındayım.
Şunların içinden almadım da.
Güzel de bir slogan da vermiş oldum. Evet arkadaşlar, artık zarfı
Okul çantasları.
Bitti herhalde. Bir de oyuncaklar aramışım. Gördüğünüz gibi. Hmm, arkadaşlar izlediniz mi bilmiyorum ama. Hoşça kalın. Bay bay.